Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve HTML videolarının 8. kısmına hepiniz hoş geldiniz. Dilerim ki faydalı ve verimli bir video olur bu video. Bu videoda arkadaşlar HTML sayfasına resim eklemeyi işleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar ben kaydı başlatmadan önce internetten telifsiz 3 tane resim buldum. Zaten Google'a direkt telifsiz resimler yazınca çıkan güvenilir bir site var. Orayı tıklayınca bu resimlere erişebiliyorsunuz. Birincisi bir kuş resmi. İkincisi bir Buda heykeli resmi. Üçüncüsü de bir manzara resmi arkadaşlar. 3 tane resmim var. Ben bu resimleri ilk masa üstüne aldım. Masa üstünden de HTML klasörümün içine aldım. Zaten Visual Studio Code'umda ben HTML klasörü üzerinden çalışıyordum. Ve 3 tane resim arkadaşlar burada gözüküyor. Hatta tıklarsam Visual Studio Code sayfasında da gözüküyor bakınız. Şimdi bir tane dosya oluşturacağım klasörümün içinde. Dosyamın adı resimler olsun arkadaşlar. Ve HTML sayfasının dosya uzantısı .htm veya .html ile enter yapıp bu sayfaya ulaşınca ünlem tab'la 12 satırlık kod geliyor arkadaşlar. Şimdi title'ın arasına resimler diyeyim. Küçük harfle yazayım. İngilizce karakteri de zaten destekliyor arkadaşlar. Title'ın arasına yazdığım yazı tarayıcı çubuğundaki gözüken yazıydı arkadaşlar. Bu arada önceki videolarda arama çubuğu demişim. Yanlış dedim. Tarayıcı çubuğu demek istemiştim. Sürçülisan ediyorum arada. Affola. İnsanız yani. Arada yanlışlıklar olabilir. Ama demeye çalıştığım şey tarayıcı çubuğuydu ki zaten aslında görselini de gösteriyordum. Hani yanlış söylesem de görselini gösterdiğim için sizde bir noktada oturuyordur. Şimdi doğrusunu da söylüyorum. Hatta tekrar görselini göstereyim. Ctrl F5 çalıştırayım tarayıcıda. Bakınız resimler tarayıcı çubuğunda gözüküyor. Head bölümünde title'ın arasına yazıyorum ve gözüküyor. Şimdi body'nin içine girdim. Resim ekleyeceğim. Resmi eklemek için kullandığım etiket IMG etiketi arkadaşlar. Kapanmıyor gördüğünüz üzere. Tıpkı BR etiketi gibi BR alt satır alıyordu ve tıpkı HR etiketi gibi HR çizgi çizgiyordu ve tıpkı meta etiketi gibi IMG etiketi kapanmıyor arkadaşlar. Ve ben demiştim ki her etiketin özellikleri var arkadaşlar ve başlangıç etiketinin içine yazılır. Kapanış etiketinin içine hiçbir özellik yazılmıyor arkadaşlar. Başlangıç etiketinin içine yazılıyor. IMG zaten kapanmıyor. Olduğu gibi kalıyor. Öyle uygulanıyor. Şimdi şurada HTML Preview eklentisini de açayım. Eş zamanlı olarak görelim yaptığım şeyleri arkadaşlar.
IMG etiketiyle resim eklediğimi gördüm. Yalnız şu an ham halinde herhangi bir resim gözükmüyor. Çünkü ben SRC özelliğini kullanmalıyım ki resim gelsin. Yani SRC source, kaynak demek. Kaynağını belirtmeliyim. Yani hangi resmi koyacaksam onun uzak veya yerel adresini SRC'nin içine yazmalıyım ki preview yani ön izlenimde ya da tarayıcımda göreyim. Mesela kuş resmini koyacaktık. B diyorum. Zaten hemen çıkıyor arkadaşlar. Bakın aynısı hemen çıkıyor ve tıklıyorum. Çünkü zaten aynı klasörün içinde tanıyor yani. Ve arkadaşlar bakınız hemen kuş resmi geldi. Şimdi ben bu kuş resminin mesela genişliğini değiştirebilirim width özelliğiyle. IMG'nin width özelliği image'dan geliyor bu arada İngilizce. Width de genişlik demek zaten. Genişliğini değiştirebilirim. Mesela 200 yapabilirim. Küçük oldu. 500 yapabilirim. Orijinale biraz yakın oldu. İşte 800 çok büyük olacak. 800 yapabilirim. Ama 400 yapalım. Güzel böyle tatlış kalsın. Sonra yüksekliğini değiştirebilirim. Height özelliği var. Mesela 100 yapabilirim. Ama işte resmin kalitesi bozuluyor arkadaşlar. 200 yapabilirim. Basık kalıyor. Yani 400'e 400 yapabilirim. Gene hoş değil. Yani sizin de gördüğünüz üzere arkadaşlar resimlerde biz yükseklik çok belirlemeyiz. Çünkü resmin kalitesini bozar. Bu height özelliğini biz genelde resim etiketinin içinde kullanmayız. Width'i kullanırız, genişliği kullanırız. Diğer bir özellik title arkadaşlar. Şimdi o da şöyle. Mesela arkadaşlar ben şu an resmin üzerine geldiğimde herhangi bir kutucukta bir yazı belirmiyor. Title kutucukta yazının belirmesini sağlıyor ve o yazıyı da ne yazması gerektiğini title'ın içine yazıyorum. Mesela bu bir kuş resmidir yazsın. İngilizce karakter destekli yazdım. Gelelim. Bu bir kuş resmidir diyor. Üzerine gelince ama title'ı hemen şuradan keseyim arkadaşlar Ctrl X'le. Şimdi üzerine geleyim. Hiçbir şey yok. Ctrl V ile yapıştırdım. Üstüne geldim. Ve var arkadaşlar. Bu bir kuş resmidir diyor. Title özelliği de bu. Yani resmin üzerine geldiğinde kutucukta ne yazacağını title özelliğinin içine yazacağız arkadaşlar. Alt özelliği var. Resim açılmazsa arkadaşlar ne yazsın onu belirtiyor alt özelliği. Şurayı hemen düzeltelim. Alt özelliği zaten çıktı arkadaşlar bakın. Resim açılmazsa atıyorum yeşil kuş yazsın. Tamam. Şimdi resim gözüktüğü için alt özelliğini göremiyoruz arkadaşlar. Yani özellik kendini gösteremiyor resim gözüktüğü için. Ama mesela şurayı ben JPEG diye değiştirdiğim zaman bakın resim ortadan gitti ve artık alt özelliği işe yarıyor. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Alt özelliği bir de önceki videolarda bahsettiğim SEO ile ilgili bir bağlantıda. O da şu ki arkadaşlar, Alt özelliği resmin ne olduğuna dair aynı zamanda sunucuya bilgi veriyor. Yani tamam, resim gözükmediği zaman kullanıcıya bilgi veriyor ama resim gözüksün gözükmesin sunucuya bilgi veriyor. Mesela aynı resmi iki site kullansın. Biri alt özelliğiyle yeşil kuş desin, biri demesin. Ve bu resimle ilgili bir şey aratıldığında benim sitem daha ön plana çıkar. Çünkü ben SEO'nun kriterlerine göre altı kullandım ve bu beni daha öne atar arkadaşlar. Diğer hemen arkadaşlar resmimize ekleyelim. Bu da olsun. SRC diyorum. Yani resmin uzak veya yerel adresini belirteceğim. Yani hangi resmi ekleyeceğimi belirteceğim. B'yi koyuyorum. Buda'nınkini seçiyorum. Zaten aynı klasörde olduğu için tanıyor. Dolayısıyla hemen bana seçeneği veriyor. Width diyorum. Yükseklik. Yüksekliği, pardon genişliği 400 olsun gene. Title'ı yani üstüne gelince ne desin? Bu bir Buda resmidir desin. Hemen arkadaşlar üstüne geliyorum. Bu bir Buda resmidir diyor. Alt resim gözükmediğinde ne desin? Bu da heykeli desin mesela. Heykeli arkadaşlar. Bu da heykeli desin. Ve hemen şu JPEG yerine bu sefer PNG yapayım. Çünkü öyle bir resim yok. Ve ben değiştirdim. Bakınız resim böyle gözükmüyor ve bu da heykeli diye alt özelliğini kullanmış oluyorum. Şimdi tekrar resmin orijinal bağlantısını alıyorum ve resim gözüküyor. Alt özelliği de gidiyor dolayısıyla. Tabii şu etiketi kapatayım. Yani arkadaşlar resim ekleme genel olarak böyle. Tabii bir tane daha özellik var. Şimdi burada 3 tane resim var ve bunlar biraz açıkçası dağınık duruyor. Bu arada bu 3 resim size olur, 10 resim, 20 resim ekleyebilirsiniz yani. Ve böyle hani tane tane durması biraz açıkçası düzensiz duruyor. Hepsini tek bir çatı altında toplayabiliriz arkadaşlar. O da şöyle klasörümün içine yeni diyorum. Bir klasör açıyorum. Klasörümün ismi resimler olsun. Ve arkadaşlar bütün resimlerimi o resimler klasörümün içine atıyorum. Ve tekrar Visual Studio Code'a geliyorum. Şu preview sayfasının kısa süreni kapatayım. Önceden hepsi tane taneydi. Şimdi hepsi tek bir çatı altında HTML klasörünün içinde, resimler klasörünün içinde olarak tek bir klasörde bulunuyor. Ancak şimdi HTML preview yaptığımda hiçbiri gözükmeyecek. Yalnız alt özelliğiyle verdiğim yeşil kuş, bu da heykeli gözükecek. Çünkü resimler gözükmeyecek. Bunun sebebi de artık bunlar bu adreste değil artık. Artık bir başka klasörün içinde ekstradan. Bunlara ulaşmanın yolu da hepsini toplu olarak aldığım klasörün ismini yazıyorum ve slash koyuyorum. Bakın ulaştım.
Hepsini toplu olarak aldığım klasörün ismini yazıyorum. Slash diyorum. Bakın ulaştım. Şimdi preview'da çalıştırıyorum. Bakın ikisi de geldi. Ya da Ctrl S yapıyorum, kaydediyorum ve Ctrl F5 ile tarayıcımda çalıştırıyorum. Bakın tarayıcı çubuğumda title'daki resimler yazıyor ve iki resim de gelmiş oldu ve daha derli toplu duruyor klasörümün içinde. 3 resim dağınık halde bulunmaktansa direkt bir klasörün içinde bulunuyor. Resimlerle ilgili diyeceklerim genel olarak bunlar arkadaşlar. Aslında bir tane daha özellik var. Onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar şurayı bir sileyim. Bu da heykeli resmini. Ctrl S yapayım. Ve Ctrl F5 yapmama gerek yok. Zaten tarayıcım açık. Çalıştırayım. Ve sadece kuş resmi olsun. Yalnız ben kuş resmini ortada bulundurmak istiyorum. Normalde biz bunu CSS ile düzeltebiliyoruz arkadaşlar. Ancak şu an CSS bilmiyoruz ve aslında CSS bilmeden de düzeltmenin bir yolu var. O da center etiketiyle. Ancak gördüğünüz üzere yazdığımda, şunu hemen keseyim arkadaşlar. Yazdığımda kırmızı gözüküyor. Bunun sebebi HTML5 tarafından desteklenmemesi. HTML sanırım 4.01 tarafından destekleniyordu. HTML5 tarafından desteklenmiyor ama gene uygulamasını yapıyor. Ctrl S ile kaydedeyim. Tarayıcımı açayım ve bakın arkadaşlar ortaya geldi. Yani center ile aradaki resmi, yazıyı ortaya alabilirim. Ancak HTML5 tarafından desteklenmiyor. Biz bunu normalde CSS ile yapacağız. Şimdi ben hani bir böyle aklınızda bir şey belirsin diye gösterdim. Ama bu center'ı normalde kullanmıyoruz arkadaşlar. Demek ki o zaman biz resimlerimizi IMG etiketiyle ekliyoruz. SRC uzak veya yerel adresini bildiriyor. Width genişliğini belirliyor. Height yüksekliğini belirliyor. Ancak resmin kalitesini bozduğu için tercih etmiyoruz. Title resmin üzerine gelince çıkan kutucuktaki yazının ne olacağını yazmamızı sağlıyor. Alt özelliğiyle de resim gözükmezse ne yazacağını alternatif olarak gösteriyor arkadaşlar. Ve resimler daha derli toplu dursun diye hepsini bir klasörün içine alıp o klasörden ulaşabiliriz. Klasörün adı slash tekrar resmin uzak veya yerel adresini yazarak arkadaşlar. Resimlerle ilgili diyeceğim şeyler bunlardı. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.